Kripto para ile ilgili ya da iktisadın çeşitli alanları ile ilgili yapmış olduğu toplantılarda şu an itibariyle güvenilir olmadığı için kripto paranın yani dolaşımda işte ne kadar insanlar birbirine güvenebilecek ve insanların birbirini istismar etme ihtimalinin yüksek olması münasebetiyle şu anda kullanımının caiz olmadığını düşünüyor Din İşleri Yüksek Kurulumuz.
Bu konuda bir fetva açıkladı mı yoksa hala aşamada mı?
Süreci de takip ediyor. Tabii soranlara bu şekilde cevap veriliyor.
Yani şu anda o zaman şu mu? Diyanet İşleri Başkanlığı olarak göreviniz, yani ifade ettiğiniz cümle, kripto para kullanmak caiz değildir.
Evet. Şu an itibariyle netleşmediği için
Şu an belki hukuki bir temele dayandırıldığında durum değişebilir değil mi başkanım?
evet işte belli bir şartları var. O süreç takip ediliyor. Şu an itibariyle insanların birbirlerine çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde kripto parayı kullanma ortamı oluşmaması nedeniyle ve herhangi bir istismara sebep olabileceği, insanların insanlara zarar verme ihtimalinin henüz ortadan kalkmaması sebebiyle şu an caizdir denilemiyor Din İşleri Yüksek Kurulumuz tarafından.
Evet ama güncelleme de devam ediyor aynı zamanda anladığım kadarıyla.
Tabii takip ediliyor.
Takip ediyorsunuz. Hukuki süreç.
Bunu biz bir uzman arkadaşımıza, uzman yardımcısı arkadaşımıza tez konusu olarak verdik. Şu anda kripto paralarla ilgili bizim Din İşleri Yüksek Kurulu'nda uzman olabilmek için bir tez hazırlaması gerekiyor uzman yardımcılarının. Bir hocamız tez olarak bunu hazırlıyor. İnşallah tez bittikten sonra da tekrar görüşeceğiz.